Bilenler bilir ki Ankara'ya gidiyoruz. Bakalım şu çantamda ne var? Burada ekleme yapacağım. Eklediklerimi de söyleyeceğim. İlk önce şöyle şampuanım ve yüz temizleme jelim. Şöyle cüzdanım, bu da böyle cüzdanımı çıkartacağım ve yarın ekleyeceğim. <coughs> Bu arada bağlar yeni arkadaşlar. Bunlar annem gitti aldım. Böyle Nur Keskin prenses yazıyor buradan. Anneme çok çok teşekkür ederim. Şu en küçük kısımda da ıslak mendil. Islak mendil peçetem. Kol sargım. Güneş gözlüğüm ve görme gözlüğüm var. Bu da şuramı hissetmiyorum. Ne? Erkekler şuraya koyuyorum. Buradan çıkartacağım için. Şimdi de şöyle bir şey edelim. Bakalım bunun ne varmış. Gerçekten bunun o kadar fazla fazla şeyler var ki. Hatta ben açılmıyor bile. Hatta açılmıyor bile. Hatta bir tane ilk önce de şunu ben ilk önce şöyle bir tane şey yapalım. Birinci tabii ki de toka. Şöyle. Pişik kremi ne olur ne olmaz. Her tatilin yanına. Şöyle saçlarımı taramak için kapayım ama yine de hani böyle sabah kalkınca benim zaten çok kötü oluyor. El kremim. Yüzümü temizlemek için pamuğum. Aynam. Aynam. Küçük küçük diş fırçam ve şöyle küçük diş macunum. Ne olur ne olmaz ne. <clears throat> Şu lip gloss'um. Katı ve sıvı lip gloss'um. Ve şunlar ve en son olarak da bu. Bye.